Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere COCOSTAR pasta nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle kabımıza beş adet yumurta, bir su bardağı toz şeker ve bir paket vanilya ekleyip köpürene kadar çırpalım. Sonra üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozu ekleyip karıştıralım. Tereyağı ile yağladığımız ve unladığımız kelepçeli kalıba kek harcını dökelim. Ve havasını almak için üç dört kez tezgaha vuralım. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecedeki fırında yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Kek soğuyunca kalıbından çıkaralım. Kremasını hazırlamak için bir kaba bir paket süt kreması, iki yemek kaşığı pudra şekeri ve bir paket vanilya ekleyip iki üç dakika çırpalım. Sonra bir su bardağı süt ve iki paket toz krem şanti ekleyip iki üç dakika çırpalım. Çırpma işlemi bittikten sonra iki buçuk su bardağı Hindistan cevizi ekleyip iyice karıştıralım. Ve dolaba alalım.
Sosu hazırlamak için tenceremize dört su bardağı süt, dört yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı şeker ve iki buçuk yemek kaşığı kakao ekleyip karıştırarak pişirelim. Kaynayınca iki üç dakika bırakıp ocağı kapatalım. Ocaktan alıp bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. Sonra bir paket sütlü çikolata ekleyip karıştıralım ve soğumaya bırakalım. Şimdi pastamızın üst katmanı için bir paket kakaolu bisküviyi rondodan geçirip toz haline getirelim. Toz haline getirdiğimiz bisküvilerin üzerine iki yemek kaşığı erittiğimiz tereyağını ekleyip karıştıralım. Sonra kelepçeli kek kalıbının kenarlarını yağlayıp yağlı kağıt yapıştıralım. Bisküvileri kalıba ekleyip elimizle bastıralım. Ve sonra soğuttuğumuz sosu bisküvilerin üzerine dökelim. Hindistan cevizli krem şantiyi sosun üzerine ekleyip spatula ile düzeltelim. Ve sonra keki düzgünce yerleştirip çok hafif bastıralım.
Kekimizi çok az sütle ıslatalım. Ve dolaba alıp yaklaşık dört beş saat bekletelim. beş saat sonra pastamı dolaptan aldım. Kelepçeyi kaldıralım ve yavaşça yağlı kağıtları çıkaralım. Pastamızı servis tabağına ters çevirelim. Pastamızı dilimleyip servis edelim. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.